Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. The Cup'tan yani hani böyle Türkiye alıp bir sürü kişiyle yaptığımız maçta devam ediyoruz. Bir saniye. Arkadaşlar kapıyı örtmüş, kapıyı örtmüştüm ve e, altıncı beşinci maçta kalmıştık. Oyunu onu oynuyoruz şu an. Şu an bir sıfır öndeyiz arkadaşlar Arda ile. Şu an üç sıfır. Of. Harika bir gol. Arkadaşlar beş iki yenmişiz. beş iki yendik. Şu an Rus oynuyoruz. Oha adam uçtu be. Ha, bu da boş kaleye kaçırdı. Lan Arda. Hadi Arda lan. At lan şu golünü. Arda. Arda yapma bunu bize. Arda. Yapacağın işi. Ya ben hep kalede duracağım be.
Ağzına ona kodumun ya. Tövbe tövbe. Sinir, ben de sinir hastalığı var ya. Çok çabuk sinirlenen biriyim. Ne, ne oldu? Rus. Ne? Rus ne oldu? Güreşçiler gibi yaptı mı? iki sıfır oldu. Yeah, come on yeah. üç sıfır tamam, rahatım. otuz saniye kaldı. on saniyede bir gol mü atacağım? dört olur hatta. Al oldu. dört sıfır. Çok rahatım şu an arkadaşlar. Bir, bir gol de iyi verelim, ne olacak? Bir bir arkadaşlar. Aha. Tamam. dört iki.
Aşkı hesapladım bugün. Bu gece yine çayır bugün. Has! Lan benim hem önüme geçiyorsun. Aha. <laughs> Oha. Arkadaşlar, e, bugünkü videomuz bu kadar olsun. E, fazla iyi bir yere gelemedim ama bir dahaki bölümde oynarsak yani iyi oynayacağım. Buraya kadar, yani buraya kadar falan gelir. Şurayı bitireceğim arkadaşlar bir dahaki bölüme. Şu üç maçı da kazanacağım. E, görüşür, görüşmek üzere. Bay bay. Bildiğiniz gibi on dakikadan fazla çekilmiyor bence. Ben hem o yüzden de hem de yani uykum falan var. Görüşürüz. Bay bay.